A Milli Voleybol kadın takımımız bizi çok mutlu etti, çok gururlandırdı gerçekten. Acayip bir gösteriydi. Sonrasında da Erik Dalı oynadılar. Biz de coştuk zaten sosyal medyadan. An be an maçı izledik ve şampiyonluğu ilan ettik tüm Avrupa'ya.
Filenin sultanlarını canı gönülden kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Gururumuzsunuz kızlar. Durmak yok, yola devam aynen. Böyle başarılar bize getirmeye devam edin. Bizi gururlandırmaya devam edin kızlar.
Helal olsun. Avrupa üçüncüsü Hollanda'ya 150 bin euro verildi. Sırbistan'a 250 bin euro. Organizasyon tarafından Türkiye'ye 500 bin euro ama kızların her birine büyük birer ikramiye verilmeli devletimiz tarafından diye. Yani böyle şeyler tabii ki parayla ölçülmez ama çok çok önemli bir başarı. Takım sporlarında ilk kez Avrupa şampiyonu olmamız çok anlamlı. O yüzden onları ne kadar övsek, ödüllendirsek azdır diye düşünüyorum.
Ve
Ve tebrik ediyoruz tekrar. İlk haberimizle başlayalım. Gülben Ergen İbrahim Tatlıses'in sahnesine konuk olmuş. Birlikte böyle karşılıklı şarkılar söylemişler. Şafak Sezer sunuyor organizasyonda. Uzun zaman sonra bu ikili yeniden bir arada gördük. En son İbo Show'da görmüştük yine yan yana. Şimdi sahnede birlikte şarkı söylemişler.
Evet.
İbrahim Tatlıses'le Gülben Ergen yıllardır güzel bir görsel veriyorlar ama benim şöyle bir duyumum var. Daha önce biliyorsunuz Özkan Uğur'un vefatıyla konserini, yani vefatı iddiasıyla konserini iptal ettiğini söyleyen Gülben Ergen için o dönem bilet satmadığından dolayı biliyorsunuz iptal ettiğini söyledi bazı içeriden arkadaşlar. Şimdi de tabii İbrahim Tatlıses'in gücünü almış olması güzel bir şey. İbrahim Tatlıses çok büyük bir sanatçı. Çok da güzel destekliyor hala Gülben Ergen'i. İkisi birbirleriyle böyle sahnede çok güzel bir enerji veriyorlar.
Onlar eski sevgili biliyorsun değil mi?
Aa,
1998 zannedersem Fırat dizisi Star TV için çekilmişti. Orada Urfa'da Gülben Ergen İbrahim Tatlıses'in film dizisinde oynamıştı.
İbrahim Tatlıses'in sevgilisi olmayan var mı acaba?
O zaman bir aşk yaşamışlardı. Tabii bunu gizli kapaklı, hiçbir zaman üstü açılmadı bunun ama öyle bir ilişki vardı.
Evet.
Dediğin gibi İbrahim Tatlıses pek çok.
Ben de duydum canım. Hatta ben şöyle şeyler duydum. Fırat dizisinde o zaman bazı arkadaşları istemediği için kastan çıkartmıştı.
Evet.
Ta 98 yılında Fırat dizisinde. Ben öyle duyumlar almıştım. Ta çok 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 eski bir haber tabii ki bu. Çok da önemli isimler vardı o projede. O ilişkinin böyle ceyran ettiği zamanlardır Fırat dizisi. Daha sonradan bu ilişki arkadaşlığa döndü. İşte ilişki arkadaşlığa döner mi? Gördüğümüz gibi dönüyormuş demek ki.
İbrahim Tatlıses'in bütün aşkları arkadaşlığa döndü. İşte Ebru Gündeş'le de son derece dost. Sibel Can'la da son derece dost.
Onlarla da mı sevgiliydi?
Yani Ya ben ne dedim? Sen niye soruyorsun? Niye soruyorsun?
Allah.
Niye sorguluyorsun? Söyledim işte ya.
<laughs> Bir görüntüleri izleyelim mi?
Söylemezsem olmaz ya. Bazı şeyler yeri gelince söyle.
Her şeyi söyle Bilal
Bir
Söyle.
Özcan.
izleyelim sahnede neler yaşanmış. İster misiniz bir aşk başlasın?
Çok güzel.
Yok artık be.
İbo diyor ya ben evlenmek istiyorum yeniden diyor.
İbrahim Tatlıses genç istiyor, biliyoruz.
Olmaz mı yıllar sonra?
Canım Gülben Ergen de hala genç ve çok güzel bir hanımefendi ama tabii ki Gülben ve İbrahim Tatlıses arasında artık tekrar bir şey olma olasılığını ben düşünmüyorum.
Biliyoruz onu, genç istiyor.
Yani Gülben Ergen bana kızmasın ama Gülben Ergen'in böyle çıplak sesli stüdyo haricindeki ses duyumu ya çekimlerden ya da bize yanlış yansıyor bilmiyorum ama çok keyifli gelmiyor. O yüzden de artık eskisi kadar konser alanlarını dolduramadığı iddia ediliyor ama yaptığı tekli çalışmalar, albüm çalışmalarında olağanüstü bir performans. Çok beğeniyorum çalışmalarını.
Katılmıyorum sana. Gülben Ergen'in de bir seyircisi, dinleyicisi, bir kitlesi var. Niye dolduramasın ya?
Ben yok mu dedim ya?
Bu daha iyi olsun diye yapıyor bunu Polat Yağcı. Daha ses getirsin. İbrahim Tatlıses'e de katkısı olur Gülben Ergen ve Şafak Sezer'le birlikte sahne.
İbrahim Tatlıses'in katkıya ihtiyacı yok ki.
Şimdi İstanbul'da da var.
Yok.
İstanbul'da da şimdi yakında sahneye çıkıyorlar. Galiba bu hafta sonunda. Bu üçlüyü orada da göreceğiz.
Bana çok istihbarat geldi ama yurt dışı konserlerinde özellikle hep davetiye veriliyormuş Gülben Ergen'in konserlerinde giden olmayınca
Ya Allah aşkına,
Ya ben
diye.
ya Allah aşkına Hadise doldurabiliyor mu?
organizasyonun içinden çok önemli birinden duydum.
Yani çok geliyor, bir değil iki değil ama yani.
Hadise doldurabiliyor mu? Hadise Aleyna Tilki doldurabiliyor mu? Yani sayalım o zaman biletle satışlarda özellikle İstanbul'da hangi sanatçı full dolduruyor? Birkaç isim hariç. Ya bu hepsinin başına gelebiliyor zaman zaman. İlla Gülben Ergen'in sahnesi.
Şimdi Gülben'le Aleyna aynı değil. Gülben az solist şimdi yani. Onun doldurabilmesi gerekiyor normal şartlarda.
Ya öyle deme. Öyle deme.
Peki yani Özkan Uğur'un vefatı için konser iptal etmesiyle ilgili herhangi bir yorumun var mı? Ben organizasyon içinden çok önemli birinden duydum bilet satmadığını.
Vefatla konserin ben bağdaştıramadım. Ne oldu onu tam söyle.
İşte Özkan Uğur vefat ettiği için üzüntüden konser iptal ettim dedi ya Gülben Ergen. Ama bir gün önce de Çeşme'de başka bir mekanda çıktı.
He he. He o olayı söylüyorsun.
O konsere çıkmamasının sebebi bilet satmamasıydı. Ben çok önemli organizasyon içinden öğrendim yani bunun satmadığını.
Zaman zaman herkesin başına geliyor.
Ama bu tabii ki gelebilir ayrı.
Hepsinin başına geliyor. Evet.
Ben bunu asla eleştirmiyorum ama Özkan Uğur'un vefatından dolayı iptal ettim demesi tabii ki çok dürüst bir tavır değildi açıkçası.
Sen Ajda Pekkan'ı gördün mü? Ajda Pekkan'ı yönetmenim, onu seçmedik ama onu bir getirebilir misin? Ajda Pekkan Bodrum'da hayvan barınağını ziyaret ettiğinde bir görüntü var. Köpekle dudak dudağa. Ama onu beklerken başka konuyu konuşabiliriz arzu ediyorsan.
Ona da vaktimiz var Bilal abi.
Evet.
İbrahim Tatlıses'in burada desteği çok büyük yalnız.
Tabii.
İbrahim Tatlıses'in tekrar ön plana çıkarması Gülben Ergen'i ve ben arkandayım demesi bile, İbrahim Tatlıses gibi bir imparatorun demesi zaten konuyu kapatıyor otomatik olarak yani.
Evet. Bir de hala aynı hareketler. Aynı tabii oradaki klibe bir gönderme yapmışlar. Klibin mizansenini yapmış Gülben Ergen. Çok da sevimli olmuş ama hala aynı şeyler değil de mesela bu ikilinin daha böyle farklı şeylerle seyirci karşısına çıkmasını yeğlerim ben açıkçası.
İbrahim Tatlıses'le Gülben Ergen'in için mi diyorsun?
Evet.
Hı. İbrahim Tatlıses Ne yenilikler getirir daha, dur bakalım. Düşünüyordur o da bir şeyler. Ama ikili oldular gibi sanki, öyle mi devam ederler diyorsun?
Ya orada üçlü durumu söz konusu. Şafak Sezer de biliyorsunuz şovuyla programa böyle destek katıyor, güzellik katıyor.
Esprileriyle.
Güzel bir kadro bu arada. Kadroyu asla eleştirmiyorum. Ama yeniliğe ihtiyaç var. Kesinlikle onun altını böyle kalın kalın çizerim yani.
Evet, evet. Evet, evet. Çok doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun. Yani egolar çok yüksek olduğu için ünlüler dünyasında.
Yani aynı tavırlar, aynı hareketler, tamam bir mizansen yapılır o Haydi Söyle klibindeki gibi.
Evet.
Çünkü tam şarkıya girerken Gülben çıkıyor. İşte İbrahim Tatlıses'e böyle o klipteki mizanseni yapıyor. Tamam, çok küçük bir kare, okey, ama onun dışında artık yenilik ve seyirciye yeni anılar katacak. İleride başka şeylerin mizansenleri yapılacak, yeniliklere ihtiyaç var.
Evet.
Aslı Enver ve Berkin Gökbudak evlenmişlerdi ve kızları Elay'ı kucaklarına almışlardı. Ya bebeği paylaşmıyorlardı. Herkes bebeği merak ediyor. Aslında bu arada inanılmaz fanı ve seveni var. Herkes diyor ki ya bu bebek kime benziyor?
Acayip.
Anneye mi benziyor, babaya mı benziyor derken bebeğin birazcık da olsa yüzünü görebiliyoruz bu fotoğraflarda.
Ya Allah aşkına burada bir bebeği paylaşmamış ki, niye öyle diyoruz? Bebeği paylaştı.
Dudaklarını paylaşmış, çok tatlı.
Neyini paylaşmış? Çenesi değil mi o bebeğin? Ben doğru görüyorum değil mi?
Burnu, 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 bakar mısın burnu çok tatlı.
Evet. He? Burnu.
Anne de çok güzel, baba da çok güzel. Allah nazarlardan saklasın. Zamanla biraz daha büyüdükçe mutlaka yüzünü paylaşacaktır. Bu belli ki <laughs> fragmanı olmuş.
Ha evet.
Ama yine de biraz daha saklasın derim ben Aslı Enver'in.
Biraz daha. Ha biraz daha evet. Evet, evet. Bak burada herkesten fazla doğru. Herkesten, bütün diğer ünlülerden fazla göstermiş bebeğini. Bu kadar gösteren yoktu. Enseden gösteriyordu mesela Tarkan bebeğini. Kıvanç Tatlıtuğ keza öyle. Evet.
Ama işte çocuğa bir şöhret kapısı açmamak için ve korumak adına tabii ki bu göstermemeyi ben doğru buluyorum. Çünkü çocuklar tercih etmeden ünlü oluyorlar ve ondan sonra sosyal hayatlarında da o konforu yaşayamıyorlar. Çocukluklarını çocuk gibi yaşayamıyorlar. Birinin çocuğu olmayı devam ettirmek durumunda kaldıkları için o psikolojiye de hazır olmuyor çocuklar.
Ya ben buna inanmıyorum. Niye inanmıyorum biliyor musun? Kravatım nasıl bu arada?
Çok şıksın.
Şık değil mi? Güzel değil mi? Bak.
Bugün çok
İlk
Bak bak bak.
şıksın.
defa takımla gördük.
Bak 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 takım.
Ya
Çok şıksınız ikiniz
Bak.
bundan sonra seni böyle görsek keşke.
öyle.
Çok güzelsin böyle.
Teşekkür ederim. Övgü almaya ihtiyacım vardı sağ. Heyecan. Ben niye ona şey yapmıyorum biliyor musunuz? Yani bu anne babanın bebekle ilgisi yok bunun. Yani bebek böyle bir şey düşünmez, istemez asla. Bebeğin öyle bir şeyi de yok zaten. Anne baba nazar korkusundan dolayı bebeklerini saklıyorlar her zaman.
O da var.
Yoksa ileride işte çocuğum rahat edemez, ileride çocuğumu herkes rahatsız eder falan falan. Ya ne alakası var? Şimdi yüzünü göstermekle.
Var var hayatım var. Ben çok ünlü çocuklarını biliyorum ki
Şimdi yüzünü gösterince bebeğin ileride tanınır mı 9 yaşına gelince? Aa bu Aslı Enver'in bebeği diye. Böyle bir şey mümkün değil. Yüzünden tanınmaz.
Böyle
Yani bu yaşta başlayıp ileriye doğru yüz gösterme ve çocuğu böyle medyaya fazla lanse etme ileride çocuk için rahatsız edici bir durum olabilir ki ben psikolojisi bozuk çok ünlü çocuğu tanıyorum. Yani
ama bu ondan değil işte bak. Bu yüzünü gösterdiği için psikolojisi bozuk. O Google'da yazılanları okusa yeter zaten. Anne babasıyla ilgili yazılanları okusa psikolojisinin bozulması için yeter. Instagram'a geriye dönüp yorumları okusa yeter zaten. Nasıl saldırıyorlar?
ya onlara
Yani ondan dolayı bence
ebeveynler onu hazırlayabiliyor ama çocuğun sosyal hayatında kontrol edemediği tanınma haliyle başa çıkamayabiliyor çocuklar. Ve ben bu durumla ilgili gerçekten şu anda oldukça da yetişkin, çok da sağlıklı gibi görünen ama psikolojisi inanılmaz kötü ünlü çocuklarını çok iyi tanıyorum. Büyük sıkıntıları var yani gerçekten.
Çünkü sosyal medyada da yani herkesin fıtratı bir değil yani anormal şeyler yazıyorlar.
Hastalar yani, bildiğin hastalar.
Mesela sana bileniyor, senin çocuğuna küfür yazıyor, hakaret yazıyor. Bu normal değil.
Tabii tabii.
Herkes de bunu kaldıramaz. Dolayısıyla paylaşıp paylaşmamak kendi inisiyatiflerine kalmış bir durum. Ama biz tabii merak ediyoruz.
Elbette.
Yani sevdiğimiz bir ünlünün çocuğu acaba kime benziyor diye de merak ediyoruz.
çok. Çok.
Peki Tuğba Büyüküstün geçtiğimiz günlerde lüks yaşamı yeren bir paylaşım yapmıştı.
Evet.
Ama diyeceksiniz ki bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Çünkü Paris'teki evini paylaşıyor Tuğba Büyüküstün.
Paris'te evinin olması bir insanın tabii ki lükse çok girmeyebilir eğer başka mal varlıkları yoksa, bir de çok kazandığı için böyle bir yurt dışı yatırımı yapmış ve yurt dışında bence bir kariyer hedefliyor zaten. Ondan dolayı yapmış ama dediğin gibi yani lükse karşı bu kadar böyle insanları rahatlatıcı bir açıklama yapıp arkasından böyle Paris'te bir ev paylaşması bir tezat ve inandırıcılığını yitiren bir durum elbette ki. Bir de son zamanlardaki paylaşımlarıyla ilgili genel olarak insanlar söyleyeyim sevgili Tuğba Büyüküstün, çok sağlıklı bulmuyorlar seni. Ve artık hayatında tercih ettiğin ne varsa bilmiyorum, bunlar mı seni değiştirdi onu da bilmiyorum ama eleştiri yağmuruna tutuluyorsun insanlar tarafından. Biz de bunu dile getiriyoruz.
Merve Boluğur 2.
Paris'te ne var ya? Paris'teki evler, Paris'teki ikametgahlar İstanbul'dan daha ucuz. Hatta <laughs> İstanbul Bodrum'dan mesela. Bodrum'da bir ev ne kadar biliyor musunuz? İki odalı bir ev. Benim karşımdaki şeyde aramızda bir Gündoğan koyu var. Karşıda 100 milyona iki odalı villa satılıyor. Villanın başka kapıları da var. Yani tek başına senin de değil villa. 100 milyon lira arkadaşlar. Yani Paris'te kaç liradır Tuğba Büyüküstün? Olsa olsa 20 milyon lira olsun.
Şimdi Paris'te yaşamak ve dünya markaları giymek lüks yaşam olmuyor mu?
20 milyon. Ha ya İstanbul'dan lüks dünya üzerinde şehir mi var Allah aşkına? Yapmayın ya. Yapmayın. Bodrum'dan lüks yer mi var dünya üzerinde? Ben yani Paris'teki evini paylaşmasının lüks paylaşımı olarak kabul edilmesine karşıyım.
Şu anda İstanbul, ben de. Aa, senle aynı fikirde oluyor olmanın gerçekten bir gururunu yaşıyorum.
Ben seninle aynı fikirde değilim.
Aa, benle aynı fikirdesin.
Değilim, asla değilim.
Aynı şeyi söyledim benle.
Değilim. Ya moderatör ya. Bana yaklaşmaya çalışıyor.
Ben...
Hayır değilim.
<laughs> Beyefendi hafif bir narsizm olabilir mi acaba?
Değilim. Barış yok. Barış yok. Hayır değil.
Narsizm var var, bana yaklaşmaya çalışıyor diyor adam. Ya aynı şeyi söyledik. Diyorum ki Paris'te ev paylaşmak lüks değil yani.
Bu taktik biliyorsun değil mi?
Bana yaklaş, ona zıt şey fikir ileri sürmeyeyim. Onunla beraber yani ona yakın olayım filan.
Bana bulaşma diye
Hayır
Bizi
yapıyorum.
evet ya.
şaşırtıyorsunuz gerçekten.
Bulaşma bana, bulaşma.
Yok.
Peki Emrah'ın yeni projesi var. 40 yıl projesi ve Ata Demirer çok sevilen bir şarkıyı seslendirecek, Unutabilsem. Ah ne yapsam ne yapsam diye. Şimdi Ata Demirer'den hiç beklemiyorduk. Şimdi hani bir de Emrah'ın da en iyi taklidini yapan isimlerden biridir sevgili Ata.
Niye?
Var mı görüntümüz?
Ata Demir
Ata arkadaşımdır, çok da severim. Çıplak sesle de onun ne kadar güzel şarkı söylediğini canlı canlı dinlemiş biriyim. O yüzden eminim bu şarkının hakkını verecektir. Çünkü o böyle arabesk gırtlağı var onda hafiften.
Ya Atay'ı keşke çok daha sık dinleyebilse halkımız, sahnede izleyebilse bu şovlarını. Ata biraz keyfe keder çalışan bir sanatçı.
Öyle biraz.
Biraz keyfine, sen iyi tanıyorsun, biraz keyfine fazla düşkün. Mesela yazın herhalde hiçbir zaman parmağını kıpırdatmaz gibi geliyor bana o
olur mu? Yazın film çekiyor.
Yazın sürekli denizde.
Bozcaada filan yani.
Denizde asla çalışmaz.
Bir sene çekiyor, 3 sene yatıyor.
Senaryo yazıyor yazları.
He? Yani Ata şu anda sahnede izleyebileceğimiz bence en kaliteli komedyen, en kaliteli, en başarılı. Hem şarkı söylüyor, hem müthiş espriler yapıyor ve küfür de kullanmıyor bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, evet.
Küfür de kullanmıyor, küfürsüz.
Yo, biraz önceki VTR'de küfür kısıldı mesela. Küfür de kullanıyor.
Zannetmiyorum orada küfür olduğunu.
O stand-up gösterisi ama.
Marka olabilir orada.
Stand-up gösterisinde kullanabilir fakat yaptığı filmlerde asla küfür yok.
Yani şunu söylemek istiyorum. Cem Yılmaz'a göre herhalde nötr sayılabilir küfür sayısı yani Ata Demirer'in.
Bak, birini överken illa birini yerme. Herkesin farklı.
Orada hayır, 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 mukayese fırsatı veriyorum izleyiciye.
Herkesin tarzı farklı.
Ben onun için söylüyorum. O da onu da düşünsünler, onu da düşünsünler. Hangisi daha iyi karar versinler.
Ama yani herkesin bir alıcısı var.
O söylediğim konu. Tamam, alsınlar ya.
Yani iyi kime göre, neye göre?
Alsınlar, Cem Yılmaz alsınlar ya.
Cem Yılmaz'ı alan almış zaten.
Al bize Ata yeter.
Emrah da açıklama yapmış.
Milyonlar gerçekten seviyor.
Yine sosyal medyasından diyor ki mesleğimde hep en iyisini yapmak için uğraştım. İşimi çok sevdim ve ciddiye aldım. Bugüne kadar yaptığım tüm eserlerim sizlerin gönlünde taht kurdu. Uzun süren çalışmalar sonunda şimdi o efsaneleşmiş şarkılardan oluşan 40 yıl projesi albümünü başlatıyorum diyor. Hayatımın en anlamlı ve özel projesi diyor. Ve Ata Demirer'e de teşekkürlerini iletiyormuş. Çok az kaldı diyor.
Başka hangi isimler olacak acaba bu projenin içinde, çok merak ediyorum.
Yalnız çok güzel şarkılar var yani. Kim seslendirecek meraktayım doğrusu.
Çok güzel. Ama şöyle bir şey de riskli. Emrah gibi böyle şarkılarını en iyi okumuş insanların daha sonra başkaları tarafından seslendiriliyor olması ne kadar ikna edici olur bilmiyorum. Mesela Serdar Ortaç'ın şarkıları da yapıldı ama Serdar Ortaç kadar hiçbirisi o tadı vermedi.
Olmaz, vermez.
Şimdi Emrah'ın şarkıları da aynı şekilde başkaları tarafından tadı verir mi bilmiyorum ama Ata Demirer'den çok umutluyum çünkü muazzam güzel bir ses ve çok güzel okuyor.
Vermez.
Dediğin gibi daha çok dinlemek isteriz yani. Ata'nın sosyal mecralardaki bazı platformlarda da şeyi var yani, böyle katıldığı programlarda akustik performanslar yapıyor. Kendisi de albümde yaptı yani.
Yaptı yaptı. Müthiş canım, müthiş.
O yüzden güzel ya, güzel keyifli işler yapıyorsun sevgili Ata Demirer.
Müthiş. Ata Demirer bir numara.
En büyük.
Evet.
<laughs>
Evet, evet, evet.
Cumhurbaşkanımız da ziyaret etmiş. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da Sabancı ailesini ziyarete gitmiş. Hastane ziyaretine. Biliyorsunuz Ali Sabancı ve Vuslat Doğan Sabancı bir deniz kazası geçirmişti. Son durum nedir Bilal abi?
Yani orada şu kazayla ilgili şunu söylemem lazım. Ben şaşırıyorum. Şimdi Ali Sabancı'nın bir uçak filosu var. 100 tane uçak var ve bunlar yolcu uçağı, dünya devi. En son teknolojiyi kullandığı araçlar. Nasıl senin teknende GPS cihazı olmaz? Aklım almıyor. Benim aklım hakikaten almıyor ya. Ya böyle bir şey yok. Türkiye'nin ikinci büyük uçak filosuna sahipsin ve Ege Denizi gibi her taraf kaya, her taraf ada, her taraf çıkıntı, her taraf deniz içinde dağ olan bir su ortamında nasıl GPS, yani çevreyi görebileceğin, denizin altını, üstünü, gece karanlıkta üstelik nasıl böyle bir ihmal ve bunu yıllar önce de yapmış. Bu kazayı yıllar önce de benzerini geçirmiş, yanında eşi olduğu halde 10 sene önce zannedersem ve yine yaralanmışlar. O zaman üstü örtülmüş. Yani böyle bu nasıl bir ihmaldir? Bu nasıl kendine güvendir?
Evet, evet,
Kendisi mi kullanıyormuş, kaptan mı?
Ben kendisi kullanıyormuş.
evet.
Kaptan çocuklarla beraber geri plandaymış.
Tekrar çok geçmiş olsun diyelim.
Orada bir amatörlükten de kaynaklı haritayı okuyamama durumu da olmuş olabilir. Bir de şimdi denizlerde
Evet,
GPS yokmuş ya.
çok fazla insan böyle diploma aldı.
Yunan basını yazdı. Yunan basınından okudum.
evet,
Herkes kaptan olarak çıkmaya başladı.
GPS yokmuş. Herkes şaşkın.
evet,
GPS'in olmaması çok enteresan. Doğru haber bilmiyorum. Ben bu haberle ilgili
Sen niye benim haberlerime doğru haber mi bilmiyorum. Ya moderatör ya.
GPS'in olup olmadığını Yunan basını bir yazdı da Yunan basını bakalım doğru mu yazdı? Senin haberini demiyorum. Yunan basını diyorum. Bilal'cim olur mu öyle şey? Sadece ben şurada şöyle bir eleştiride bulunmak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Sayın Sabancı ailesini hastanelerinde ziyaret etmiş. Daha sonra yolcularlarken Sabancı ailesinin ben kılık kıyafet ve tutum konusunda biraz eleştireceğim, kusura bakmayın.
evet.
Beğenirsiniz beğenmezsiniz, fikirlerine uyarsınız uymazsınız ama en nihayetinde koskoca bir ülkenin Cumhurbaşkanı sizi ziyarete geliyor. Ve orada biraz daha özenli bir kılık kıyafet görmek arzu ederdim açıkçası.
Beklerdim diyorsun. Peki.
Yani bir de Ali Koç'un daha sonra böyle elinde cebiyle elinde böyle elini cebine koyup böyle Sayın Cumhurbaşkanımızı böyle veda etmesi
Eli niye cebinde? Evet. Eli niye cebinde Ali Koç'un?
Gayri ciddi buldun.
biraz vücut dili olarak biraz gayri ciddi geldi bana.
Anladım. Peki.
Hastane, Ali Koç orada, onu da söyleyelim moderatörüm bir saniye.
Evet.
Hastane sahibi sıfatıyla orada bulunuyordu herhalde Ali Koç. Evet, eli cebindeydi. O görüntü hoş değil. Doğru söylediniz, doğru söylediniz.
Hoş değil gerçekten. Bir de o hastanenin de keşke adı değişse.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Peki sıcak haber. Bizim gelin damattan geçiyoruz Burcu Esmersoy ve Nazım